Evet arkadaşlar, ben aşırı profesyonel
Piyanur. Teşekkür ederim.
ve Kral Şakir. Kral Şakir. Şu parfümler Kamer yaklaş. Evet, her zamanki gibi kameramanım Kamer Aman. Bimlerde tek
Oğlum bu parfümler çok zararlı değil mi?
tük kaldı. Bunlar iki üç ay önce gelen ürünler. Parfümler çok güzel kokuyorlar ve çok kalıcı. İnanın çok kalıcılar. Ben E dörde bayıldım. Erkek serisi bunlar. Bayanlarda B ile başlıyor. E iki, E dört, altı, sekiz, dokuz. Bu parfümleri
Sonra B dört. Bayan dört yazıyor.
çok sevdim. Özellikle E dört aldım. elli lira. elli C C bunlar.
Cilt kanseri aromalı. Ee, bu şeyler doldurma parfümlerde de aynı mantık yok mu? E yedi, E sekiz falan. Hatta onlara böyle katalogları falan oluyor. E yirmi yazıyor mesela. E yirmi açıklamasında Barmani falan yazıyor. Calvin Klein yazıyor ama K ile. Hani telif yemesin diye. Hani Versace Eros ama Kersace falan olarak yazıyor. Böyle
Parfümler çok kalıcı. Onu söyleyeyim.
anlayana. <laughs> Calvin Kelly.
Yolunuz düşerse, BİM'lerde kaldıysa bakın.
Manyak alt çizgi diyor ki Eyfel parfümde çalışanlar tüm parfümlerin hem kodlarını hem ne olduğunu nasıl ezberliyor.
Menü. Yok mu abi Eiffel parfüm menüleri? Eiffel parfüm de Eiffel yazıyor. Aha, Eiffel parfüm Kuşadası updated. Gucci Guilty doğru yazmış. Bak bu galiba şeyden öncesi ya. Telif yemeden öncesi mi? Okuyamıyoruz ki amına koyayım. Bu, bu nasıl bir fotoğraf kalitesi ya? Tamam. <laughs> Bak. Mamül tipi mamül adı. Gi Gicorno Armani Acqua Digo, Acqua di Gio. Pardon, normal Acqua di Gio zaten normal adı ama Gicorni Armaki T, T, Thierry, Thierry Mugler mesela bu. Thierry Mugler. Girki Armani. Amına koyayım şey gibi. G T A araba isimleri gibi değil mi? Onda da böyle seriler oluyor ya. Hugo Boss. Burber Reis. Burber Reis'in Burber. Yani burada niye yemiyor? Hugo Boss. Kenzo Kenzo ama Q atmışlar. Lacoste Lacoste Essential. Bak hem Lacoste var hem de Lacoste var. Lacoste Red'le La, bak Givenchy Givenchy Pay Rochas Pacho Robane. <laughs> Ne? Amına koyayım. Disleksi çocuk nasıl görüyor şeyi, menüyü gibi. Bulgarı Bulgari Davidoff Cool Water normal. Christian Di Dikör. Gene Givenchy'miz var tabii ki de. <laughs> Jean-Paul Gaultier o normal. Issey, Issey Miyake de normal değil mi? Issey Miyake de normal böyle değil mi? Huncha ne lan? Hangi marka amına koyayım? Jöp. Abi Tommy Hilfiger. Tommy Hilfiger'da hiç risk atmak istememişler. Hem O U Q yapmışlar hem de Hilfiger yapmışlar. Ee, Caroline Herrera. Carolina Herrera. Adidas. <laughs> Adidas. Amına koyayım ya. Adidas süper. Abi Versace normal mesela. Fabergé ne ya? Fabergé ne? Diz, Dizel de normal. Allah Allah.
Yo alt çizgi diyor ki hani samimiyetsiz random atarlar ya, onun gibi isimler.
Evet evet. Abi bir şey diyeceğim. Di- Dizel mesela. Dizel niye dizel ki? Yakıt anlamı da var diye mi acaba? Niye hani? Bilemedim. Dolce Gabbana Larf Ralph Lauren. Ya böyle böyle dodge'layabiliyor musun telifleri? Böyle bir şey var mı yani? Hani yo Ralph yazdık. H yok sonunda. Böyle bir şey mümkün mü amına koyayım ya? Abi buna ya kimse bakmıyordur tamam ama yani şu olmaz ya. Giorgi Armani hani tamam. İlginç, hani ismi kullanmıyorlar herhalde. Bir tane daha var. Bu da aynı genelde. Bu kadın parfümleri abi. Çaçerel bak. <laughs> Kaşerel okunduğu gibi yazmışlar. Hani direkt öyle inanılmaz bir şey ya. Ama bazı bazıları normal yazmışlar. Mesela Moschino normal. Paco Rabanne. Bulgarı süper. Bulgarı en efsanesi ya. Ya bir de çok ilginç bak. Mesela diğeri farklıydı. Burada da Givenchy Givenchy yazmışlar. Jennifer Lopez. Britney <laughs> Britney Spears. <laughs> Britney Spears. Oğlum böyle düşse bunu alıp böyle ciddi bakamazsın orada ya. Ben ben Britney Spears istiyorum bir tane. Mıgıt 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 fantezi. <laughs> Cidden inanamıyorum ya. Kafayı yersin ya.
Samirasko diyor ki televizyonda çıkan satış reklamlarının birinde iPhone altı ayağına Pony altı satıyorlardı.
Of, onu da biliyorum ya. O da inanılmaz. Ya bir de bu bayağı büyük bir marka yani. Türkiye'de her yerde var yani bu parfümcü. Jennifer Lopez. Ya hani böyle Hindistan'a gidiyorlar ya amına koyayım. Hindistan'da dükkanlara bakıp götümüz patlıyor gülüyoruz ya. Hiçbir farkı yok yani. Yabancı bir vlogda görsek bunları söylemese Türkiye olduğunu ben altıma sıçarım yani bu menüde. Ya Britney Spears ya. Jennifer Lopez. Of.
Çok inanılmaz ya. Galiba en iyisi Britney Spears'tı. Evet. Bütün listelerine baktık. Harika. Abi kokuları güzel oluyor bak. Normal parfümün formülünü alıyorlar. Daha ucuza yapıyorlar, satıyorlar. Cilt kanseri riskli yani. Koku aynı kokuya. O yüzden öyle yazıyorlar. Aynı kokunun çakması.
Daha henüz on sekiz.
Buna gülmeyeceğim diye çok emindim ama güldüm yani. Süperdi. Bir tane daha böyle parfümcü vardı. O da aynısını yapıyor mu? Onun adı neydi? Eyfel değil de bir tane daha olması lazım çakma parfümcü. üç Ocak'ta bu kadar. Hep de isim nasıl değişiyor ben anlamadım ya. Bak bu. Burada da far- Abi her ay niye ismini değiştiriyorlar ki? Bu ne oğlum? <laughs> Bu nasıl bir isim amına koyayım? Night Online iki gibi. Kenzok, Leopards, Ey Kenzo. Bu ne amına koyayım? Hani bu parfümü buradan nasıl anlayayım ben abi? Bu bilmiyorum, bu bir örgüt haberleşmesi falan mı acaba? Bir, bir kriptografi falan mı var burada? Böyle E'leri bir sonraki harfle değiştiriyorsun. Ondan sonra öyle her gün farklı bir kod veriliyor amına koyayım. Şey gibi Alan Turing'in çözme bilgisayarı yapma sebebi bu. Alman telgrafı. Hiçbir şey anlamıyorsun yani. Hani bunu menüye bakıp buradan bir şey isteyemezsin ya. Ya şu ne abi?
T. Lunin diyor ki işte darbenin kodları.
Eydavi Kıfs. Harbi ya. Bana yani bana kimse gelip Sexy Graphite'ın bir, bir anlam ifade etmesi gerektiğini söylemesin. Bu bir mar oğlum bu gerçek. Şimdi ben disleksi miyim acaba? Harbi diyorum şu an o kadar kafam karıştı ki bu menüye bakınca bir hayatımı sorguladım ya. Bir insan bunu nasıl hazırlayabilir ki? Bir şeyi çözemedik mi acaba biz şu an? Kendimi ilk kez okuma yazmayı unutmuş gibi hissediyorum. Bak yirmi yedi yıldan beri şu beni bitirdi ya bu liste. <laughs> Beni bitirdi ya. Kendi güvenim yok oldu ya. Ya Jennifer Lopez yazıyor ama.
Jennifer Lopez Skittles yazıyor. Tamam. Bu gerçek bir liste. Test ettim, onayladım. Yani telif yememek için galiba random basıyorlar hep. Mesela Paris Paris Hilton <laughs> sallıyorlar sonunda. Mesela Verça, Versace Versace H S. Çözdüm lan. Hakikaten analiz ettik bunu, biliyor musunuz şu an? Abi bu mizah olamaz, tamam mı? Zaypo. Bu komik olamaz artık. Kürtçe mi lan acaba bu gerçekten? X var, W var. <laughs> Hani olmaması için bir sebep göremiyorum ben şu an.
T. Luning diyor ki Dark'ınsız parfüm yapılmalı ve bu listeye eklenmeli.
<laughs> Ya bunu emot yapsanıza, borusuna emotu. Onlar vegan parfüm. He, ondan. Borusuna diye. Bu gerçekten acil. Bak bir tane daha atmış. Bu harbi acildi. Harbi böyle şeylerde acil notunu yazın lütfen, rica ediyorum. <laughs> Ya.
Bosna E beşin kenarındaki
<laughs> Kamera hafif titriyor ya böyle hani bu ne? <laughs> I sleep amına koyayım ya. <laughs> Of. <laughs> Orası çok güçlü abi. <laughs> Amına koyayım, kafama oksijen gitmedi gülmekten yani. Beynime oksijen ulaşmıyor amına koyayım. <laughs> Atmayın artık. Yeter abi. <laughs> Daha gülemem. <laughs> İnanılmaz bir profil fotoğraf olur bundan ya. <laughs> Amına koyayım. Uf. Kafam duracak ya. Beynim, beynim. <laughs> Ah, bacağıma bile kramp girdi amına koyayım gülmekten. Of. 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 <laughs> Ne olur chat'e at bunu. <laughs> Ya şunu da emot yapın. Allah kahretsin ya. Of. <laughs>